Evet. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. FIFA on dört videosuyla YouTube'a geri dönüş yapıyorum. Bayağıdır video çekmiyordum. Şimdi e, FIFA on dört oynayacağız. Türkçe spiker biliyorsunuz. E, ön kayıt yaptıranlar bugün oynayabiliyordu. Ön kayıt yaptırmayanlar maalesef iki Eylül'ü beklemek zorunda. Şimdi e, ben kadroyu ha- hazırladım, ayarladım. Maç atacağız. Tabi bazı yerleri gene mouse kullanarak kontrol edeceğim. Çünkü kol tam desteklemiyor. Oyunla alakalı sorun mu yoksa benim mi e, bilgisayarla alakalı sorun bilemeyeceğim. Bir de arada bir kasmalar falan olursa internetle alakalı olabilir. Hani rakibimin interneti kötü olabilir. Benim internet kötü değildir de. Veya online serverlarıyla e, alakalı bir sorun, sorun olabilir. Bu yüzden kasma yaşanabilir. Onları aldırış etmeyin. O zaman maça başlatalım. Ben şu Valencia'yı forvete koyacağım. Topa sahip olma taktik tamam da. Tam bu taktikle oynayalım bu sefer. Ben video öncesinde bayağı bir maç attım. Uzatma maçı yok, tamam diyoruz. Şunu da kapatalım. Evet, kol elime aldım. PlayStation koluyla oynuyorum. Bilgisayara bağladım. Maçımız başladı.
Hazırlıklar tamam.
En yüksek grafikte oynuyorum bu arada.
Hakemin işaretiyle maç başladı.
Grafik en yüksekti.
Ozan.
Gustavo Pelkas.
Dimitrios Pelkas. Valencia.
Oyunu durdurmaya bastım çünkü
Diego Perotti.
spiker sesini biraz daha çok duymak istiyorum.
Süratle ilerliyor.
Kendim için spiker sesini açacağım birazcık daha.
Şut! Gol fırsatı yakalamışlardı ama ofsayta takılıyor.
Yani televizyon sesini yükselteceğim.
Çok güzel bir pozisyon olacaktı ama yardımcı hakemin gözünden kaçmadı.
Dur, bu değil. Dur. Tamam.
Takım arkadaşını geri yolladı.
Ha. Spiker daha iyi duyuyorum şimdi.
Luis Gustavo.
Sizlere spiker sesi kısık geliyorsa kusura bakmayın.
Caner. Dimitrios Pelkas.
Demin gol attı bu arada, rakip de offside oldu.
Caner Erkin.
Ben susuyorum, spiker konuşsun.
Pas. Şutunu çekti.
Ah be.
Korner. Valencia.
Ah. Sizden çıkarttılar topu.
Bir pas.
Bu arada yerde yatan bir oyuncu var.
Kaleci adeta uçtu.
Ha, şimdi kalktı.
Topu geçirmiyor.
Ah be.
Top oyun alanının dışında. Korner.
Orta geliyor.
Valencia.
Ah, kafa dışarı gitti.
Topun dibine fazla girdi. Kalenin üzerinden out. Diego Perotti. Topuk pası denedi ama savunma dikkatli.
Perotti mi? Ha, rakipte Perotti varmış. Ben Perotti oyuna koymadım ya, rakip oyununa koymuş, koymuş Perotti'yi.
Pelkas. Luis Gustavo. Valencia. Jose Sosa. İyi bir müdahale. Topu kapıyor. Sosa.
Abi
Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu.
destek bekliyorum, gelmiyor ya.
Mesut Özil.
Mesut Özil'i de almış lan oyuna.
Gustavo.
Rakip.
Mesut. Adrese teslim paslar. Çok güzel oynadılar.
Hadi be.
Bir şut denemesi.
Dışarı.
Fırsattan yararlanamadı. Gustavo. Valencia.
Aman dikkat, kaptırmayalım. Lan çıkın nereye, çıkın çıkın.
Pelkas. İsabetli bir pas oldu.
Çıksanıza ileriye ya. Pas verecek adam bulamıyorum. Hemen girdi araya bak.
Jose Sosa. Mesut Özil. Arka arkaya güzel paslar izliyoruz. Hakem serbest vuruş veriyor.
Devam be. Her şeyde faul çalmaz kardeşim. Süt oyunu bu ya. Süt oyunu mu bu?
Serbest vuruş kullanıldı ama kaleci dikkatli.
Caner öndeki boşluğu döndürdü. Bu arada Caner gitti gerçek hayatta galiba ya. Şeyde, takımdan.
Gustavo. Jose Sosa. Luis Gustavo.
Ah, geçmedi pas.
Diego Perotti. Valencia.
Ya oğlum bir pasını da geçsin abicim ya. Ay. Oy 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 oy.
Gelişine vurdu ama sonuç hüsran.
Gol sandım.
Biraz panikledi bence. Topu kontrol edersem ayağımdan alırlar diye çabucak kaleye atayım dedi ama hata yapmış oldu.
En az üç dakikalık bir uzatma izleyeceğiz sayın seyirciler.
Güzel yorum lan.
Faul yapıyor. Gözler şimdi hakemde. Hakemin kararı sonrası serbest vuruş hemen kullanılıyor.
Ya hakem orada maç mı bitirilir?
Golsüz bir ilk yarı izledik. Bakalım ikinci yarıya başlıyoruz sevgili seyirciler. Mesut Özil. Sosa. Valencia. Pas atabileceği bir arkadaşı var.
Hadi lan. La oğlum ver şu topu artık.
Sosa.
Oo iyi kestik topu.
Güzel bir pas.
Ama yerde çoğalmamız lazım bizim.
Jose Sosa.
Adam pres yapıyor ya.
Topu kanada yolluyor. Top çevirerek atağa geçmek için doğru zamanı bekliyorlar.
Güzel.
Pasını verdi. Her an orta gelebilir.
Orta. Ah kafayı vuramadım ya. Püh.
Sosa. Şık bir hareket. Jose Sosa.
Ayak koyduk. Pres verdi.
Enner Valencia.
Şut kaleci.
Harika bir kurtarış.
Güzel geçtik rakibi de.
Top dışarıda. Korner.
Orta geldi. Kafayı vurabilecek miyiz?
Pelkas.
Dışarı.
Müsabakada öne geçmek için güzel bir pozisyon yakaladılar ama değerlendiremediler.
Olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey yok.
Mesut Özil. Gustavo. Perotti. Ozan.
Pas hata var.
Valencia. Caner Erkin. Ozan Tufan.
Enner Valencia.
Güzel paslaşmalar.
Aralarında paslaştılar. Gustavo.
Boşluk alıyoruz. Ah ayağıma vur.
Top ceza sahasında.
Dokunma topa hemen ya.
Boşta kaldı.
Hemen topa dokunma be. Ah önüne geçti.
Topla birlikte ilerliyor. Şut şansı. Topun altına çok iyi giremedi. Jose Sosa.
Hadi çıkarız Thiam. Koşmuyor ki oyuncu. Dön geri.
Hücuma çıkarken arkadaşı yardıma geldi.
Kapattılar önümü hemen ya. Oraya mı at dedim, yanda şu yandaki adama at diyorum, nereye atıyor ya?
Sosa. Maçta son yedi dakika. Valencia. Baskıya rağmen topu iyi kontrol ediyor. Top boşta kaldı.
<laughs> İyi kapattık.
Jose Sosa.
Sosa Fenerbahçe'de de var la.
Maçta durum berabere.
Of dışarı attı.
Öne geçmek için saldırıyorlar. Ancak istedikleri golü henüz bulamadılar.
The fourth official has indicated at least two minutes of added time.
Hadi. Aha. Ah ah.
Top ceza sahasında. Tehlikeli pozisyon olabilir. Vuruşunu yaptı.
Ah be.
Harika bir kurtarış.
Aa orada top alabildik bak. Bitti.
İki takım da fileleri havalandıramadı. Son düdükle maç sıfır sıfır bitiyor.
sıfır sıfırlık bir beraberlikle sonuçlandı.
Maç bitti.
Evet.
Taraflar yenişemedi. Fakat topa daha fazla sahip olan takım buradan beraberlikle ayrıldı.
Berabere. <sighs> Yapacak bir şey yok.
Evet Murat, bir kez daha görmüş olduk ki istatistikler yanıltıcı olabiliyor. Topa fazla sahip olursan maçı alırsın diye bir kaide yok. Bunu bir kez daha gördük.
O zaman bir maçta yapalım. Toplu oynama elli altıya kırk dört üstünlüğümüz vardı. Şut altı şut üçü isabetli bizim. Onlar da aynı altıya üç. Elimizden geleni yaptık ama aradığımız golü bulamadık. Yapacak bir şey var mı? Yok. Yapacak hiçbir şey yok değerli futbol severler. Bir puanla ayrıldık sahadan.
Bir e, maçta yapmak istiyorum. Tamam mı? Ondan sonra Mesut Özil'i de Oğuzhan Tufan yeni oynat. Mert Hakan Yandaş'ı da Sosa yerine koy. İrfan'ı da Gustavo yerine mi koyalım? Aynen, Gustavo yerine koyalım. Ya da Thiam'ı alalım. Dur. Gustavo, İrfan ikilisi orada. Ee, tamam. Thiam orada. Şunu da şöyle koyalım. Tamam mı? Gökhan Gönül de oynatayım ben ya. Ee, Nazım Sangare. Adam, aa niye? Dur. Heh. Tamam. Gökhan Gönül'ü oraya koyduk. Tamam mı her şey? Valencia forvette. Pelkas, Mert, Mesut. Buraya şey de koyacaktım. Kim'i de koyacaktım da. Bizim Koreli oyuncumuz. Ama bu kadro eski olduğu için o gelmemiş buraya. iki Eylül'de oyun çıksın. O zaman duruma bakarız. Şimdi zaten fazla mod da yok. Ön e, kayıtla oynadığımız için. Ön kayıt yaptırmıştık. Öyle oynayabildik. Tamam diyoruz. Ama yok dur. Dizişi değiştireyim ya. dört dört iki mi yapalım? Yok. dört iki değil. dört üç üç. Böyle oynayalım.
Uzatmayı kapattım. Belki beraber güzel sonuçlarsa penaltıları görebilirdik ama ben gerek görmüyorum ya. O kadar uzatmaya. Bir yerden sonra bayıyor çünkü. Gene hızlı oyunculara karşı oynayacağız.
Ben Murat Kosova, ekran başında bizi izleyen tüm seyircilere hoş geldiniz demek istiyorum. Nebil Evren maç boyunca değerli yorumlarıyla bizle birlikte olacak.
Ben de seyircilerimize hoş geldiniz diyorum. Uzun zamandır beklediğim bir maçtı. Bakalım beklediğimize değecek mi?
Mesut Özil. Valencia.
Bu ne lan? Adam ne kadar hızlı koşuyor.
Pas.
Hemen kaptırdık ya.
Topa müdahale. Taç.
Hemen topu soktular oyuna. Vakit kaybetmek istemediler.
Atak devam ediyor. Oralardan bir şut çıkabilir. Oğuzhan. Top ağlarda gol!
Bu ne abi ya? Bir top alamadılar. Yedik. Yapacak bir şey yok. Abici golü ben atsam sardırabilir. Ama rakip gol atınca ben niye sardıramıyorum?
Top tekniği harika. Topu ağlara gönderiyor.
Çok zor bir gol attı Murat.
Adam orada gol sevinci izletiyor bana ya iki saat.
Ayağının içini çok iyi kullandı ve topu ağlarla buluşturdu.
Ben senin gol sevincini izlemek zorunda mıyım?
Maçtaki ilk gol bir sıfır oldu.
Hemen beraber bulmamız lazım.
Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor.
Da. Toplarımız geçmiyor ki bizim beraberliği bulalım.
Ortasını da yaptı. Kaleci için çok talihsiz bir an.
Bu ne lan?
Top ağlara gidiyor. İnanılır gibi değil. İki gol üst üste.
Abicim adamların...
Momentumu yakaladılar. Artık onları durdurmak imkansız.
Abicim bu kadroyla hiç oynayamıyoruz ya.
İyi bir kafa golü izledik.
Çok yavaş oyuncularımız var.
Kaleci için söylenebilecek fazla bir şey yok. Her pozisyonu kurtarmak mümkün değil.
Gerçek hayatta biraz da olsa koşuyorlar ama burada hiç koşamıyorlar.
Caner Erkin.
Çünkü karşıdan da saatte üç yüz dört yüz kilometre hızla koşan adamlar var ya. Ne pasımız geçiyor ne bir şeyimiz geçiyor.
Luis Gustavo. Bir pas. Topu istediği yere yollayamadı.
Ah be, düzgün vursalar şu topa. Valencia vurdu. Gerçek hayatta hat-trick yaparak maçı yıldız olmuş bir isim. Onu forvete koydum bu yüzden, belki burada da iyi iş yapar diye de. Şu ana kadar bir şey görmedik. Demek ki şu haricinde.
Luis Gustavo. Valencia. Luka Modric.
Faul yok mu hocam?
Muhammed Salah.
Bak adamda Muhammed Salah var ya.
Luka Modric. Çok önemli şut! Gol! Top ağlarla buluştu.
Abicim olmuyor.
Gol! Top ağlarda ikinci golüyle takımının hanesine bir gol daha yazdırıyor. Maçta bir tarafın daha etkili oynadığını görüyoruz. Acaba üstünlüğü koruyabilecekler mi?
Hadi be.
Karim Benzema.
Baksana adamın oyunculara ya. Saatte beş yüz kilometre hızla koşuyorlar. Şuna bak. Aha. Ne oldu orada? Alamadık topu.
Luka Modric. Oğuzhan. Muhammed Salah. İki oyuncu arasında paslaşmalar. Serbest vuruş kararı geldi. Çok tehlikeli bir yerden kullanılacak.
Neyse çıkalım ya oyundan. Buradan döndüremeyiz. üç sıfır zaten. Şu şutu çeksin de bir.
Serbest vuruşu kullandı. Frikik kullanılıyor. Kaleci topu tutmayı başarıyor. Top kalecide kalıyor.
Yani en azından bir gol atayım diyorum ya.
Mesut Özil.
Onur golü, şeref golü.
Pelkas.
Ama
Oğuzhan Özyakup. Salah.
toplarımızı geçirtemiyoruz.
Valencia.
Geçmek.
Salah. Aralarında paslaştılar.
Gol.
Gol şansı. Bu nasıl kaçar? Akıl alır gibi değil.
İçeri bitsin de var öyle kapatamıyor.
Kaçırması şaşırtıcı ama bu kadar
Aha.
Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor.
O adamın orada ne işi vardı ya?
Kaleci için rahat bir top.
Has indicated at least three minutes.
üç sıfır önde de kaleciye kadar niye baskı yapıyor manyak? İzin ver de biraz da biz oynayak ya.
Luka Modric.
üç sıfır öndesin. Geliyorsun kalecime kadar baskı yapıyorsun.
Şutunu çekti ama direkt kalecinin üstüne vurdu.
Tamam. İkinci yarı oynamıyoruz.
İlk yarı tamamlanıyor sevgili seyirciler.
Maçtan çıkacağım. Yenildik zaten. Oynamaya gerek yok. Evet. Bizler de bu videonun burada sonuna geldik. Başka bir videoda görüşünceye dek her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı ve kanalımı paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.